Yine İstanbul İl Başkanlığı'nda olduğu gibi iptal edip eski yönetimi göreve getirebilir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'yu göreve getirebilir. CHP'nin içerisinde de farklı farklı görüşler hakim.
Evet.
Şimdi ne Özgür Özelci ne Kılıçdaroğlu tarafında tam olarak olmayan isimler bir araya geliyor ve ya biz CHP'liyiz, oturalım Özgür Özel, Gürsel Tekin, Kemal Kılıçdaroğlu, diğer yöneticiler aklı selim kararlar alalım, aramızda uzlaşalım diye görüş beyan edenler de var ama bu uzlaşı ortamı pek oluşmayacak gibi görünüyor.
Evet.
Bu arada hocam dipnot, 15 Eylül'den önce mahkeme 14-13 Eylül'de de ani karar alabilirmiş.
Şimdi evet.
Bununla da ilgili duyumlar var.
Evet.
Ne olacağını bilmiyoruz. Böyle bir karar CHP'deki o krizi çok daha derin bir hale getirir.
Tabii şimdi bakın bu derinliğin ben size boyutunu anlatayım. Öyle dizlere kadar değil bu derinlik. Hakikaten böyle yer yer boğaza kadar gelebilecek bir derinlik. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nde başlayan kriz şu an yargıya da sirayet etti. Mesela 38. olan yani o kurultayla ilgili Anayasa Mahkemesi CHP'nin görevsizlik kararı başvurusunu reddediyor. Davaya diyor 26. Asliye Ceza Mahkemesi bakacak diyor.
Evet.
Ama bununla beraber YSK İstanbul'da olağanüstü il kongresinin yapılmasına, efendim kongreyle ilgili işlemlere Sarıyer 1. İlçe Seçim Kurulu tarafından devam edilmesine karar veriyor. Bakın düşünebiliyor musunuz? Yani yargı içerisindeki dengesizlik de ortaya çıktı. Bunların hepsinin bir sorumlusu var. Kim biliyor musunuz? Siyasi Partiler Kanunu. Siyasi Partiler Kanunu'nun yeniden yazılması lazım. Ve yeniden yeni bir Siyasi Partiler Kanunu'nun çıkarılması lazım. Ve bu meselelerin nerede çözümleneceğinin çok net bir şekilde belirlenmesi lazım. Yani önümüzdeki dönemde yapılması gereken en önemli şey bana göre bu. Bununla beraber şimdi yargı içerisindeki mahkemeler de birbirlerine görevsizlik, efendim görevsizliğine itiraz gibi bir sürece de bulaşabilirler. Çünkü Cumhuriyet Halk Partili avukatlar, hukukçular maşallah hiç durmuyor. Herkes bir yere başvuruyor. Bakın bunların hepsi bir kaos. Peki bu kaos bilerek mi yapılıyor? Yoksa hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yaşadığı krizden çıkarılması için bir çaba mı? Şimdi buralardan soruları iyi okumak lazım Selim Bey. Bir başka problem, dediğim gibi bu süreci dizayn eden kim? Yani bu süreç nasıl dizayn ediliyor? Kim tarafından dizayn ediliyor? Ve bu sürecin nasıl çözümleneceği.
Hocam yurt dışı ihtimali ağır basıyor mu sizde?
Şimdi karşımızda yani ben o ihtimal, yani ağır basmasından çok ben bu meselede biraz daha böyle hani tarafsız ama hani neyin ne olduğunu koymak istiyorum. Şimdi yurt dışı ihtimali söz konusu mudur? Bana göre evet. Yani bir kaotik düzen. Yani şöyle bir şey var. Onu da şöyle söyleyeyim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir şey var. Bir dizayn var. Bu belli. Yani birileri Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmeye başladı. Bir sosyal mühendislik projesi var. Şimdi bu sosyal mühendislik projesini kimin yaptığını analiz etmemiz lazım. Şimdi bu mühendisliği, bu dizaynı dış güçler yapabilir mi? Yani olağan şüpheliler. Ben çok sevmiyorum bu dış güçler lafını ama neden olmasın?
Ben de.
Yani neden olmasın? Mesela FETÖ'cü bir takım odaklar bazı yapıları harekete geçirerek, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi içine kapalı, nevi şahsına münhasır yerel bir siyasi parti değil. Aynı zamanda Sosyalist Enternasyonel'in de önemli bir parçası. Yani buralardan bir dizayn gelebilir. Yani Sosyalist Enternasyonel çok da hani özellikle Batılı sosyalizmi çok da ahlaklı, çok da dürüst hani bir yapı değil. Dolayısıyla hani Avrupa emperyalist bir yapıdır. Yani sosyalizmin de emperyalist bir yönü var. Tarih bunu gösterdi. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışarıdan dizaynında belirli yapıların, dışarıdan bir yapıların söz konusu olma ihtimali unutulmamalı. Yani buradan bir dizayn var. İkincisi, bu dizayn Cumhuriyet Halk Partisi içinden de olabilir. Hani Özgür Özel sürekli cambaza bak deyip sürekli karşı tarafa, yani Sayın Cumhurbaşkanı'na, Cumhur İttifakı'na atıyor ya. Yani topu sürekli oralara doğru bir şey var. Bu içeriden de olabilir. Çünkü yaşanan bütün hadiseler, yani Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine atılması, soruşturmasının başlaması, efendim daha sonra Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, işte iş adamları ile ilgili bir takım senaryolar, işte yolsuzluk suçlamaları, da, yani bu işin büyümeye başlaması, akabinde meselenin kurultaya gelmesi, kurultayın şaibeli olması, kurultayda işte paraların alınması, satılması, bunu o dönemin, yani o kurultaya bizzat katılan pek çok Cumhuriyet Halk Partili gazeteci, siyasetçi, delege, yani hepsi bunları anlatıyor. İkincisi, mahkemeye başvuruyorlar. Demek ki o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde Bir iç dizayn da var. Yani mevcut yönetime karşı bir iç isyan da var. Yani birileri hesaplaşmayı bitirememiş.
Kesinlikle.
Yani birileri bu hesaplaşmayı bitirememiş. Veya bakın şu da olabilir. Ufak bir, yani onu da hemen parantez içine alalım. Birileri Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibini göstererek farklı bir dizayn peşinde de koşuyor olabilir. Yani çünkü sürekli birilerini ön plana atacaksınız. Mesela Gürsel Tekin'e karşı yapılan, Sayın Tekin'e karşı yapılan bu olaylar, işte şişe atma bilmem ne şu bu tarz şeyler belki de Cumhuriyet Halk Partisi'nde onların da yıpranmasını istiyor olabilir. Yani içeriden Cumhuriyet Halk Partisi'ni çatlatıp bölmek isteyenler de olabilir.
Hocam şu da garip değil mi?